Duyduğuma göre anlaşmışsınız. Peki etmişsiniz. Şimdi yayda ve yazda hazırlıklarımızı tamamlayıp güzde Çin'e yürüyeceğiz. Ben deyinceye kadar bu seferi gizli tutacağız. Yasavulum Saltuk. Yarından tezi yok, alpları toplayasın. Karınları tok, sırtları pek ama eğitimleri ağır olsun. Senden bahadır bir ordu isterim Saltuk. Akkız, Saltuk'un bir yardımcısı sen olacaksın. Temur, diğer yardımcısı sen olacaksın. Sağ kanat alplarımın başında Temur, sol kanat alplarımın başında Akkız olacak. Siz de derhal alplarınızı eğitesiniz. Kaya Yabgu, hazine senin omuzlarında olacak. Savaş sebebiyle çok fazla altına ihtiyacımız olacak ama bu seferi gizli tutacağımızdan halktan vergi toplayamayacaksın.
İpek yolundan ve Çinli tüccarlardan gelen vergileri arttırırım. Çinlilerden gelen altında onlara karşı savaşırız.
İyi. Yalnız en az 3 dolunay boyunca ordu için iaşe de gerek.
Hayvanlarımızın ve ekinlerimizin durumu nedir?